Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi kuzenlerle vlog çekiyoruz. Bayramımız mübarek olsun. Bu video bayrama özel.
Evet arkadaşlar ben lan öldüm. Evet arkadaşlar bayramınız mübarek olsun. Nasılsınız, iyi misiniz? Evet arkadaşlar Erencan T R F C X'e like atıp abone olmayı unutmayın lütfen.
Çok hızlı konuşuyor. Yavaş konuş.
Yok yok oyundayım ya direkt şey olmayayım diye.
Ölmesin diye. Şimdi Eren abi Eren abi biraz izleyin. Bir dakika boyunca. Şöyle.
Hadi. Gel korkak, niye çıkmıyorsun? Abin güzel oynuyor. Abin güzel oynuyor abin. Aha. Of, helal olsun paşama. Evet arkayı kollayın. Pusalım şu lan. Of. Çık. Ya kilimi çalıyorlar arkadaşlar ya.
Şöyle e, sen de net gözük şöyle.
Hadi hadi kalk. Evet arkadaşlar hiçbir şey yok şu an. Daha çok güzel ilerliyoruz. Aha harita. Aha.
Şimdi Eren abi bir şey Eren abi bir şey ikram edeceğiz.
Hoppa.
Arkadaşlar bir el salla da ikramımızı
Kötü bir şey değil işte.
Ne kötü bir şey. Evet arkadaşlar şu an ikramımızı veriyorum. Yine tek tek vereceğiz. Evet şu, şu bardaklara bakın. <laughs> Şöyle. Evet arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi. Pardon. Hayır ikramımızı getirdik.
Of. Arkadaşlar var ya mükemmel vurdum. Şu an keskin nişancı modundayım.
Ya alın içine Eren abi.
Evet, bismillah.
Bis. Bismillah. Aslı mı?
Mükemmel. Evet şunu e, başka bir yere koysak bu dökülür de.
Pardon.
Ya da direkt buraya bırakalım.
Pardon. Pardon.
Görsene goril Faruk gibi ya.
Goril Faruk.
Of! Mükemmel.
Yani.
Şöyle
Tekrardan bismillah.
arkadaşlar oyunda oynayacağız, merak etmeyin.
Pardon. Eren abi tekrar izleyin. Eren abi de görün şöyle. Ben o sırada kolamı yudumlayayım da kolam.
Hop! Ay arkadaşlar çok kötü öldüm ama ya.
Videoda
Arkadaşlar şimdi büyükleri benim. Yani en büyükleri derken oyunda Emir ne yapıyorsun, kamerayı kafama koysan nasıl olur?
<laughs> kola dök kola dökülüyordu arkadaşlar.
Böyle görün, böyle görün.
Bir dakika kolum kolumu şöyle alayım.
Lü lü. Oy.
Boborito Bondito.
İtalyan Brain Rot. Brain Rot.
Arkadaşlar öyle bir vuruyorum ki. Uf. Şu an komutanları benim desek inanır mısınız? Bilmiyorum.
Erencan T R F C'yiz.
Efendim.
E, şey e, acaba İbo Eren abi ne? E, İbo Eren e, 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 İbo nerede?
İbo gitti.
Nereye sence arkadaşlar? Söyle, aramızdan bir kişi eksik.
İbrahim. O gitti şeye. Ee, amcamlara gittiler. Hop.
Evet.
Hop. Arkadaşlar sayılmıyor sayılmıyor bu. Kesinlikle. Yenildik. Bakın. Şu an görün. Evet. E, sırf bunların yüzünden yani.
Video on dakika olacak.
on dakika çekmeyelim ya. Birazcık uzun çekelim bence. Çık bakayım.
Asımır sesi dinleyin. Asımır nasıldı arkadaşlar?
Arkadaşlar <laughs> Emir beni güldürdü. Asmır'a Asmır kötüydü.
Herhalde geğirdi mi?
Yok be.
Niye böyle yaptın? <laughs> Sanki dondurma tutuyorsun.
Tıs. Uf.
Arkadaşlar bu arada bu benim bardağım.
Lira lira lira.
Benim Berkan abim aldı.
Evet, cimbomlu arkadaşlar bu cimbomlu cimbomlu. Aynı benim gibi.
Evet.
Arkadaşlar Emircan'ın aynı zamanda da abisi oluyorum.
Çünkü benden büyük. Benden
Arkadaşlar sizce burada ne yazıyor? Sizce burada ne yazıyor?
bu orada
Yorumlara söyleyin, yorumlara.
The Boss yazıyor. Ama Türkçesini bilmiyorum.
Tevos. Ben Türkçesini biliyorum.
Ee, e, bunun Türkçesini bilenler yoruma yazsın.
Dur sana söyleyeyim. Gel.
Kulağımız. Ne? Evet.
Arkadaşlar duydunuz mu bilmiyorum ama söyleyeyim mi?
Onlar bir bilsin.
Tamam. Bu videoyu attıktan sonra ya, akşam yorumlara söyleyeceğim.
Arkadaşlar hemen bunları bitirelim, oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, ilk oyunumuzu bulduk. Ee, ilk oyunumuz gördüğünüz gibi Jenga. Zaten bunun videosunu da çekmiştik, dedim bir daha çekelim. Hemen şimdi bunları kuleye yapıp geliyoruz arkadaşlar.
Yani e, şey e, bir tane neydi kelime oyunu oynuyorduk. O, o, ondan sonra da bunu oynamıştık herhalde, değil mi?
Ee, yok. O, o video değil.
Tam e, tam neyse hatırlarım bize.
Tamam arkadaşlar, biz dizip geliyoruz.
Evet arkadaşlar şu an
Evet arkadaşlar, birazcık yamuk olmuş olabilir ama bir dakika, şunu şöyle koymaya deneyeceğim. Evet tamam. Birazcık yamuk olmuş olabilir. Kim başlasın, taş kağıt makas. Ya. Evet, ben başlıyorum.
evet. Hı. Düşüyormuş tekte.
Yes. Evet. Oo, helal.
Koyduğum halde düşüyormuş bir de.
Oo.
Oğlum biraz harbi, harbi düşecek gibi. Onu tutar mı? O tuttu.
Hoppa.
Ha şuradan al bu iyi mi lan? Yok ya. Ee, Allah nerede? Oğlum ben nereden tutacağım? Hmm, düşünüyorum ya. E abi.
Oo, kaydı. Evet arkadaşlar, Erencan T R F C X'e like atıp abone olmayı unutmayın lütfen.
Oğlum her yeri bir ağır geliyor ha.
Ah! Düşecek sandım ya.
<laughs> Oradan düşmez. Yamuk olduğu için.
Evet, seni birazcık riske atacağım.
Oğlum. Düşersin.
Oh! Arkadaşlar bu arada tokat cezalı oynuyoruz.
Hangisini alsam? Hepsi de düşebilir.
Evet ya. Oy!
<laughs> Şöyle koy. Koy. Ama koyduğum halde düşerse sayılmaz. Oh! Oh! Oh!
Hoppa.
Arkadaşlar valla.
Ha boş baboş.
Fantastik hoş. İnşallah kötü bir kelime değildir de. Bana ne?
Hadi hayır, orayla uğraşma.
Al al al.
Aha, oha lan, kusursuz aldı.
Oğlum kusursuz abi. Hadi düş. Abi çok ağır bir düşecek gibi. Hafif olanlar çıkarabilirsin. Hafif olanlar çünkü sıkıntı değil. Ağır olan böyle sert gibi hissettirenler şeydir. E, o video dokuz dakika olmuş.
Hoppa, çıkardık.
<gasps> Ben nereden alacağım?
Ay! Arkadaşlar yamuluyor hafiften.
Ay.
Ya nasıl alacağım?
Hadi al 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 hadi. O, onu çıkardın, alacaksın. <laughs>
Düşecek ama ya, düşersin. Ah.
Bence direkt buradan böyle çek.
Düşmezse koparım.
Oh düştü. Evet arkadaşlar, şimdi başka oyuna geçiyoruz.
Ha belki belki tokat cezalıydı.
Aa evet. Ya yavaş vuracağım. Yani gel birazcık eğil.
Biraz az orta vur, orta.
Bir dakika, bence şunu biraz daha şöyle yapalım. Evet.
O daha iyi oldu. Tamam yeter.
Üç, üç, üç tane oldu. Evet arkadaşlar, diğer oyunumuzu şimdi bulup geliyoruz.
Kaydı kapat.
Evet arkadaşlar, e, sizce ne oynayacağız? Şeyden belli, doğruluk mu cesaretlik mi oynayacağız arkadaşlar? Şimdi hemen çeviriyorum. Evet, burası soruyor, burası cevaplıyor. Ben Emir'e soruyorum. Doğruluk mu cesaretlik mi?
Ee, ilki doğru.
Doğruluk mu? Hiçbirisine küfür ettim mi?
Ee, oyun oyun sayılır mı?
Oyun da sayılır.
Ee, oyundayken bazen millet beni sinir ettiği için e, ettiğim olmuştur.
Evet, oyunda sinirlendiği kişilere zaten küfür etmiş.
Tam sıra bende. Ben çevir.
E, hayır, hayır, çeviriyoruz şimdi.
Ben çevirsem ben de.
Al sen çevir. E, boş. Sen bana soruyorsun.
Ha. Doğruluk mu cesaret mi?
E, doğruluk.
Hmm. Hayatında hiç sevgili oldu mu?
Yok. Yemin ederim hiç hayatımda hiç. Hiç.
Tamam. Hadi çevir.
Hayatımda hiç.
Anladın? Hiç yok. Sevgili.
Ben sana söyleyeyim. Doğruluk mu cesaretlik mi?
Cesaret.
Oo arkadaşlar cesaret dedi. Ee,
İnşallah kötü bir şey gelmez. Sen de kafanı bari şöyle yap ya.
ee, evet arkadaşlar, alın görün beni, alın.
Millet seni görsün biraz hadi.
Alın görün beni.
Şöyle koysana şöyle. Şuraya.
Şöyle koyalım, bence böyle iyi.
Şuraya koysan olur bence. Şuraya. Bak bura olur bence.
O orta mesafe. Bence a böyle.
Evet, şişe de gözüküyor.
A boş.
Hadi ne?
Baboş.
Hadi söylesene.
Ee, düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Ee, arkadaşlar düşünemiyorum ya. Arkadaşlar bence buraya atlatalım. Siz yorumlarda yazın. Çünkü yarın da çekeceğiz. Yarın da çek. Arkadaşlar zaten yarın da çekeceğiz. Ee, yarın da böyle bir videolar çekeceğiz. Oyun videoları falan.
Yarın zaten bayram.
Bence siz cezayı belirleyin. Biz de ne yapıyoruz? Yapıyoruz.
Ne, ne yapıyoruz yapıyoruz.
Evet.
Çok saçma bir kelime oldu ama. Evet arkadaşlar, siz belirleyin yorumlarda bunu.
Tamam şimdi ben sen çevirdin.
Şimdi bir dakika, elim çarptı, elim çarptı. Sen tekrar çevir. Evet, ben ne Emre tamam yine doğruluk bir cesaretlik mi?
Hmm. Cesaret mi? Bul.
Doğruluk mu cesaret mi oğlum? Bir tekrar söyle, düzgün söyle.
Cesaret.
Cesaret.
Hadi bul bir şeyle. Bulamazsan yine
Balkona geçip bağır.
ne?
Balkona geçip bağır.
Tamam sen beni göster. El kamerayı çevir. E, tamam sen balkona göster. Hı.
Evet arkadaşlar, balkon böyle.
Evet şu an. Hemen içeriye girelim. Hemen inşallah bir şey.
Evet arkadaşlar. Bir dakika kesip geliyorum. Evet arkadaşlar.
Gel.
Şimdi bir dakika dışarıyı göstereyim.
Tamam tamam böyle gösterme, telefon dışı.
Evet. Gösterdim. Şimdi Emir bağırıyor.
Bir, bir, aaa! Yordur yordur.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Korkudan gittim ben.
<laughs> Evet. Tekrar oynayalım tekrar. Ah, kolumu şey yaptım. Burayı böyle sürttüm duvara.
<laughs>
Şimdi ben şimdi ben. Sen bana soruyorsun.
Doğruluk mu cesaret mi?
Cesaret.
Hı. Ee, bakalım bulalım bir. Kamerayı alayım. Şöyle düşüneyim bir. Ee, duvara yala.
Ya.
Ya ya cesaret tabii. Hadi yallah gösteriyorum ben. <laughs> Allah kusma. <laughs> Oğlum kusacak, tükürecek. Tükürdü tükürdü. <laughs> Allah çok mu midem bulandı? <laughs> Tamam tamam.
İşin olayı budur. Çek kardeşim.
Oh. Oh, gitti. Video on dört dakika olmuş.
Boş ver şimdi, birazcık uzun olsun bence.
Hadi tek.
Evet arkadaşlar. Başka bir oyuna geçelim mi?
Ee, bir, e, iki dur daha oynayalım. İki, aa, ben iki dur dedim ya.
Hadi iki, iki tur daha oynayalım.
Tur. Evet.
Çevir. Bismillah.
Boş.
Boş. Emir, Emir, Emir'e boş geldi. Emir'e böyle mi geldi ya da?
E, böyle geldi ya. Böyle.
Tamam o zaman söyle.
Doğruluk mu cesaret mi?
Doğruluk.
Hmm. Düşüneyim.
Arkadaşlar cezayı unutmayın.
Ee, Çocukken hiç e, e, belki çocukken hiç şey yaptın mı?
Ne?
E, annenden gizli çikolata yedin mi?
Ya, yemişliğim vardır yani. Şimdi arkadaşlar size bir anımı anlatayım. Ben bir ara e, küçüktüm işte.
Ben de o sırada şunu.
Kaç yaşındaydım? iki mi üç mü ne öyle yaşındaydım arkadaşlar. Bir anda e, bir baktım. Ay ben bakmadım yani. Ben mutfağa gitmişim. Annem bir bakmış ben yoğurt kovasını full üstüme dökmüşüm. Yoğurt banyosu yapıyorum. Ee, annem bana bu anıyı söyledi. Yani ben dedim ben ne yapıyormuşum o zaman falan filan.
<laughs> Ben de yapabilirim.
Evet. Arkadaşlar ben bir kere okulda böyle kapık sütü durdurmuştum ama. Bir dakika.
Bildirim geldi ya, bu bildirim.
Boş ver boş ver. Evet şimdi bir tur daha. Bak bu son tur, sonra yeni oyuna geçeceğiz.
Hmm.
Sen yine bana soruyorsun.
Doğruluk mu cesaret mi?
Doğruluk yine.
Keşke cesaretsiz.
Söyle hadi.
Neyse. Çok neyse bir düşüneyim ne var.
Düşün hadi.
Çocukken hiç e, şey yaptın mı? E, e, a a A, A ile başlar ama e, biraz ayıp olacak. Ben söyleyeyim, siz duymayın, ayıp oluyor. Bak A ile başlıyor. A L T I N. Anladınız. Yani birleştirin.
Ne kulağıma söyle.
Bekle. Evet söyledim.
Ya arkadaşlar diyor ki küçükken hiç altına altın.
Hayır hayır hayır. Sus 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 sus.
Ya boş ver oğlum ne olacak?
Ayıp oluyor.
Ya diyor ki hiç küçükken altına yapmış mısındır?
Ayıp. Aa, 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 şaka şaka bu ara. Bu ara.
Ya ben iki üç iki üç yaşımda ya da bir ya da iki yaşında yapmışımdır yani illaki herkesin bütün çocukluğunda vardır böyle şey mesela.
Bu arada özür dileriz yani böyle dedim.
Emir de yapmış yani Emir'in Emir de yapmış.
Eskiden yani.
Evet eskiden Emir yapmış.
Çocukken oluyor gene oğlum.
Annelerimiz falan da yapmıştır galiba.
Ne alaka? Aa, anneler başka annelerden doğru olur ya.
Evet e, arkadaşlar şimdi yeni bir oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar şu an oyunumuzu bulduk. Böyle e, birisi böyle kulağını kapatacak.
Şurada şu.
Diğeri, e, <laughs> diğeri de kısık sesle şey yapacak.
Oo!
E, kelimeyi söyleyecek. Hemen şöyle başlayalım. Taş kağıt makas.
Yani mesela hadi. Oğlum yeter.
Evet ben başlıyorum. Güzel kulağını kapat. Tamam.
Fısıldayarak söyleyecek yani bazen duyursa.
Tamam. Kameraya doğru. Selamun aleyküm. Selam.
Türk Telekom.
<laughs>
Telekom.
Telekom diyor ya. Aa bir dakika lan. Şu şey yakalım. Güneş geliyor, şey yok, olmuyor. Ama gözükmüyoruz. Şöyle yaparız biz de.
Lahmacun. Diş macunu. Lahmacun diş macunu.
Ya.
Ne? Pes ediyorum.
Pes mi?
Pes neydi?
Selamun aleyküm demişti.
Oha.
Şimdi Emir de desin, videoyu kapatalım zaten on dokuz dakika olmuş.
Ya, bayağı uzun süre. İnşallah izlersiniz ha.
Evet yani.
İzlemezseniz biraz bizi özel, üzersiniz.
Evet. Sen şimdi Emir söylesin.
Ee, e, iki tur daha oynayalım. Bir de son.
Hayır, bir tane, bir tane.
Son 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 son. No.
Hayır, bir tane.
İki, iki olsun.
Tamam, iki tane.
Ha, ha, e.
Önce kameraya yaklaşıyor. Kameraya söyle.
Tamam. Şimdi e, söylüyorum. Lahmacun. Lahmacun.
Evet. Macun. Diş macunu.
Lahmacun.
Patates.
Hayır, ne alaka? Ha.
Macun. Çiğ köfte.
Anlatmaya çalışıyorum. Şöyle. Bak.
Doritoslu çiğ köfte. Lahmacun.
Evet.
Heh, doğru.
Şimdi sıra bende, kapı çal.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik.
Evet, iki tur dedik ama neyse, video uzun.
Evet, kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, ve Erencan T R F C X'in kanalına da, yani benim kanalıma da like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz. Bayramımız mübarek olsun.
Seviliyorsunuz. Sizin de hepinizin bayramı mübarek olsun. Görüşürüz.
Görüşürüz.